Zeka Otomotiv'den herkese merhabalar. Bugünkü aracımız Albea bir iki on altı var. Bugünkü işlemimiz triger kayış sistemini değiştirmemiz. Ee, araç yaklaşık olarak yüz yetmiş binde. Tespitlerimize göre e, araç daha önce hiç triger değişmemiş. Burada da açık plastiğin gördüğümüz çok derin çatlaklar var. Ve müşterimiz triger sisteminin kayışını değiştirmemizi istedi. V kayışlarımızı söküyoruz. Bu direksiyon pompasının. Şu diğeri de normal V kayışı. Bunların ikisini sökeceğiz. Ee, krank kasnağımızı sökeceğiz ve senteye getireceğiz aracı. Evet, V kayışımız durumu bu şekilde. Kötü durumda. V kayışlarımızın ikisini de değiştireceğiz. Evet, aracımızı senteye getirdik. Yaklaş. Şimdi iki pistonun tam orta seviyede olması için iki eşit uzun bir aparatla tam ortaya denk getirdik. İki pistonu, yani ikisi birbirine eşit. Eksentrin e, kitlemesini yerine taktık. Ve aşağıda değil. Krankımız tam şuradaki çentikle üzerindeki netleştir biraz. Şuradaki çentikle aşağıdaki çentik eşit olacak. Yani şu an kısaca aracımız sentede. Gergimizi gevşetiyoruz. Ve triger kayışımızı söküyoruz yerinden. Evet, trigerimiz gördüğünüz gibi çok derece çatlaklar içerisinde. İçeriden pek net belli olmasa da dışarıdan tamamen çatlak olduğu belli. Mutlaka değiştirilmesi lazım.
Triger kayışını değiştirdiğimiz zaman mutlaka devir daimde değiştirmemiz gerekiyor.
Şu an devir daimimizi sökme işlemimiz devam ediyor. Devir daimimizi yerinden alıyoruz. Evet. Devir daimimiz yavaş yavaş gelmiş. Yani küplenmeye başlamış dibinden. Gördüğümüz kadar boşluk yok ama gördüğünüz gibi sesler başlamış. Tedbir amaçlı değiştiriyoruz. Trigerimizi değiştirirken su kaçağının olduğunu fark ettik. Burada gördüğünüz bloğun tıpasında, yani şu söktüğümüz kısımda şurada hafif bir çürüme vardı. Tabi biz sökerken biraz daha açtık. Tedbir amaçlı kesinlikle bunu da değiştiriyoruz.
Evet. Yeni blok tıpamızı yerine taktık. Yeni devir daimimizi yerine takmak üzereyiz. Blok tıpasını sökmek için mecburen buradaki motor kulağının ayağını ve aşağıda burada diğer e, alternatörün ve diğer mekanizmayı tutan ayağı şuradan geri çektik şöyle. Bunu ileri doğru geliyor. Şimdi onları kapağı yerine taktık. Devir daimi yerine taktık. Şimdi tekrar yerine oturtuyoruz. Civatalarını takıyoruz. Gergi bilyalarımızı mutlaka değiştiriyoruz. Evet, triger kayışımızı değiştirdik. Söktüğümüz bütün aksamları yerine taktık. Aracın sentesini kontrol ettik. Yani kısaca bütün işlemlerimiz bitti. Birazdan antifrizini dolduracağız ve ilk marşa basacağız. Size tavsiyemiz mutlaka aracınızın triger kayışını ve triger zincirini zamanında değiştirin. Bakımlarını ve ağır bakımlarını kesinlikle aksatmayın.